Merhaba sevgili çocuklar, ben 1. sınıf öğretmeni Hamide Gök. Dersimiz matematik, konumuz gün, ay, yıl, hafta, takvim ile ilgili konu çalışma sorularını yapacağız. İlk sorumuzu okuyorum. Zamanı ay ve günlere ayıran çizelgeye ne denir? Bunu öğrenmiştik. Zamanı ay ve günlere ayıran çizelgeye takvim denildiğini biliyoruz. Evet, yanıtımız takvim. Bir gün kaç saattir? Sevgili çocuklar, saatleri öğrenmiştik ve bir günü de öğrenmiştik. Bir gün 24 saattir. 24 saat. Bir hafta kaç gündür? Evet, bir hafta pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bir hafta 7 gündür. Evet, bir hafta 7 gün. Bir yılda kaç ay vardır? Bu soruyu da öğrendiğinizi biliyorum. Bir yılda Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Yani bir yılda tam 12 ay vardır. Yazabiliriz de bir yılda 12 ay vardır. Bir yılda kaç mevsim vardır? Mevsimleri biliyoruz. İlkbahar yaz, sonbahar kış. Bir yılda 4 mevsim vardır. Bir yılda 4 mevsim vardır. Bir yılda kaç hafta vardır? Bunu da öğrenmiştik. Bir yılda 52 hafta vardır. Bir yılda 52 hafta vardır. Evet. Yine güzel bir soru. Bugün çarşamba ise yarın hangi gündür? Günleri biliyoruz. Hemen çarşambadan sonra ne geldiğini düşünelim. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. O halde yanıtımız nedir çocuklar? Yarın perşembedir.
Perşembe. Evet. Eylül'den sonra gelen ay hangi aydır? Yine ayları biliyoruz. Hemen sayarak da bulabiliriz. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Değil mi? Eylül'den sonra gelen ay Ekim'dir. Evet. Yanıtımız Ekim. Haziran kaçıncı aydır? Evet, tarihleri yazarken bizim için çok önemliydi. Haziran'ın kaçıncı ay olduğunu bulmak için yine sayabiliriz. Ocak birinci ay, Şubat ikinci ay, Mart, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Haziran 6. aydır. Haziran 6. aydır. Evet. Okulun açık olduğu ilk ve son gün hangileridir? Evet, okulumuz hangi gün açılıyor? Pazartesi günü. Pazartesi. Son gün hangi gün? Onu da biliyoruz. Cuma günü çocuklar. Pazartesi günü okullar açılıyor. Cuma günü de tatile giriyoruz. Yani hafta sonu cumartesi, pazar. Yine sorumuz haftanın tatil günleri hangileridir? En çok sevdiğimiz günler. Evet, haftanın tatil günleri hangisiydi? Duyar gibiyim. Cumartesi, cumartesi ve pazar. En sevdiğimiz iki gün. Peki bugün cuma ise dün hangi gündü? Bugün cuma. Cuma'dan önce hangi gün gelecek? Eğer o an aklımıza gelmiyorsa yine sayabiliriz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe çok önemli. Perşembe, cuma. Demek ki bir gün önce hangi günmüş? Evet, perşembe. Yanıtımız perşembe. Evet, çocuklar yandaki takvimde bugünün tarihi verilmiştir. 23 Nisan Pazar. Sorumuz buna göre 28 Nisan hangi gündür? Bunu da yine mutlaka yazarak yaparsak çok iyi olur. 23'ü biliyoruz. 23, 24, 25, 26, 27 ve 28. Bize sorulan 28. Nisan'ın 28'i hangi gün? Şimdi 23 pazardı biliyorsunuz. O zaman bu pazar, pazar.
Pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Yani 28'i cumaya denk geliyor. Cevabımız B şıkkı. Evet, yeni bir soru geliyor. Günlerden ne? Yukarıdaki örneğe baktığımız zaman çocuklar 22 Nisan çarşamba, bir gün önce yazılmış 21'i, 21 Nisan çarşambadan bir gün öncesi salı. Yine 22 Nisan çarşamba, bir gün sonra ise 22'den sonra 23 gelir. Yine Nisan ayımız, çarşambadan sonra perşembe. Alttaki soruyu da biz yapalım. 31 Mayıs pazar. Bir gün öncesi nedir? Tabii ki de 30, 30'u yazmışız. Mayıs yine ayımız değişmiyor. Peki pazardan önce ne gelecek? Düşünelim. Pazardan önce cumartesi gelecek. Yani bir gün önce cumartesi. Şimdi burada tuzak bir soru var. 31, 31'den sonra yine Mayıs yazmışlar. Acaba doğru mu? Düşünüyoruz. Mayıs ayı kaç gün çekiyordu? Hemen bir bakalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Mayıs ayı 31'inde bitiyor. O halde bu tuzak soruyu ben kanmıyorum. Mayıs'tan sonra Haziran geliyor. Peki Haziran'ın kaçı olacak? Mayıs ayı 31'inde bittiğine göre burası 1 Haziran olacak. Peki pazar gününden sonra ne geliyor? Pazar gününden sonra da pazartesi geliyor. Yine karşımızda bir takvim ve Kasım ayı, yani 2020'nin Kasım takvimi. Bakıyoruz sorularımıza. Kasım ayında kaç pazar günü vardır diyor. Takvim okumayı öğrendik. Bakıyoruz pazar günlerine. Birinci pazar, ikinci pazar, üçüncü pazar, dördüncü pazar, beşinci pazar. Kasım ayında 5 tane pazar var. 5 pazar bulunmakta. Evet. Kasım ayının kaçıncı günü Atatürk'ü anarız? Güzel bir soru. Atatürk'ün ölüm yıl dönümünün Hangisi olduğunu biliyoruz değil mi çocuklar? 10 Kasım. 10 Kasım'ı buluyoruz Kasım takviminde. Evet, 10 Kasım, yani 10 Kasım Salı günü. Sorumuzun cevabı kaçıncı günüymüş? 10 Kasım Salı günü. Salı günü. Kasım yılın kaçıncı ayıdır? Bunu yine sayarak bulabiliriz. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim ve Kasım. Demek ki Kasım 11. aydır. Kasım ayı 11. aydır. Burada sürpriz bir sorumuz var. Kasım ayı hangi mevsimdedir? Hatırlayalım. Eylül, Ekim, Kasım. Hangi mevsimi bize çağrıştırıyor? Evet, sonbahar. Sonbahar. Kasım ayı sonbahar mevsiminin ayıdır. Tarihleri yazalım diyor. Bakıyoruz. Burada bir 23 var. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Takvimde hangi ayda gösterilir? Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hangi ayda kutlanıyor? Tabii ki de Nisan ayı. Hemen buraya Nisan yazıyoruz. Yani 23 Nisan Perşembe günü demek ki takvimde Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlanacak. Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı Mayıs yazmışlar. Hemen bize bir ipucu. Mayıs ayının hangi günü bu bayramı kutluyoruz? 19 Mayıs değil mi çocuklar? 19 Mayıs Salı günü. Demek ki Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlanıyor. Aynı zamanda bu tarih bizim Kurtuluş Savaşı'na başlama tarihimiz. Zafer Bayramı diyor ve ipucu olarak 30 yazmışlar. 30. Evet. Yanıtımız ne olabilir? Evet, duyar gibiyim. Yanıtımız 30 Ağustos. Ağustos Zafer Bayramı. Cumhuriyet Bayramı ve 29 yazmışlar. İpucu 29. Okulların açıldığı Eylül ayından hemen sonra hangi ay geliyordu? Evet, Ekim ayı değil mi? O halde Cumhuriyet Bayramı'nı biz hangi ayda kutluyoruz? Buraya ne yazacağız? 29 Ekim. Ekim yazacağız ve Perşembe.
Atatürk'ü anma günü diyor. Biraz önceki sorumuzda da çıkmıştı. Bizim için de önemli bir gün. Kasım yazmışlar. O zaman Atatürk'ü biz hangi gün kaybetmiştik? Kasım'ın 10'u. O halde buraya ne yazacağız çocuklar? 10 yazacağız. 10 Kasım. Yeni yıl. Evet, her yeni yılda bizim için yeni umutlar. Bakıyoruz Ocak ayı. Ocak ayının hangi tarihi yeni yıldı? Tabii ki de 1 Ocak Çarşamba. Evet, buradaki sorumuz da eşleştirin diyor. Birbiriyle aynı zamanı ifade edenleri eşleştirin. Bakıyoruz. Burada 1 yıl, 7 gün, 1 gün, 24 saat, 4 mevsim, 1 hafta. Ne yapıyoruz? Bir yıl hangisi olabilir? Bir yıl, 4 mevsim. Evet, bir yılda 4 mevsim var. Eşleştiriyorum. 7 gün hangisi olabilir? 24 saat olmaz. Bir hafta, evet 7 gün bir hafta demektir. Bir günde tabii ki 24 saat. Yan tarafa geçelim. Aylarla alakalı. Mayıs ayı yanda da 2. ay, 5. ay, 7. ay yazıyor. Demek ki kaçıncı ay olduklarını bulacağız. Mayıs ayını hemen düşünüyoruz. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Mayıs ayı 5. ay. Temmuz'a geçiyoruz. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz. Temmuz ayı 7. ay. Şubat ayına geçiyoruz. Ocak, Şubat. Evet, Şubat ayı da 2. ay eşleştirmelerimizi yaptık. Evet, yine sürpriz bir soru. İpuçları var. Dün, bugün, yarın. Cuma günü diyor. Cuma'dan bir gün önce hangisi gelecek? Evet, bunu kırmızıyla yazalım. Cuma'dan önce Perşembe. Bir gün öncesi Perşembe, yani dün. Cuma'dan sonra, yani yarın, Cuma'dan sonra Cumartesi gelecek. Evet, Cumartesi. Dün Perşembe, o zaman bugünü bulacağız. Dün Perşembe ise bugün ne olacak? Cuma. Yine yarın ne olacak? Cumartesi. Evet. Buraya bakıyoruz. Aa, bu sefer yarın diyor. Yani yarın salı olacak. O halde bugüne dönmemiz gerekiyor. Bugünü düşünelim. Yarın salı olacaksa bugün ne olabilir çocuklar? Pazartesi, değil mi? Pazartesi.
Peki dün ne olacak? Yani bir gün önce ne olacak? Pazartesiden önce ne geliyordu? Pazar, pazartesi. Demek ki dün pazardı. Evet, pazar. Pazartesi, salı. İpucumuz burada pazar. Peki bugün pazar ise bir gün öncesi ne olabilir? Hatırlayalım haftanın günlerini. Cumartesi, pazar. Evet, bir gün öncesi yani dün cumartesi. Peki yarın ne olacak? Yani şu an bugün pazar ise yarın da pazartesi olacak. Bugün pazar, yarın pazartesi. Evet. Bakıyoruz, burada yine bir sorumuz var. Babam perşembe günü İstanbul'a gitti. Annem ise 2 gün sonra gidecek. Annem hangi gün İstanbul'a gidecek? Babam perşembe günü gitmiş. O halde perşembeden sonra ikinci günü sayıyoruz. Perşembe, cuma, cumartesi. Yani annem İstanbul'a ne zaman gidecek? Doğru cevap cumartesi. Değil mi çocuklar? Evet, perşembe, cuma, cumartesi. Evet. Geçen ay Mart olduğuna göre gelecek ay hangisidir? Geçen ay, yani geçtiğimiz ay. Bu çok dikkat etmemiz gereken bir soru. Geçen ay diyor. Burası geçen ay. Evet. Ve şu anki ayımız olmalı. Bir de gelecek ayımız olmalı. Yani bizim için önemli olan şurayı bulmak. Geçen ay Mart'mış. Şu an hangi ay? Mart'tan sonra ne gelir? Demek ki biz şu an Nisan ayının içindeyiz. Geçen ay Mart diyor. Geçen ay geçmiş yani Mart. O halde burası şimdiki ay. Şimdiki ay. O halde Nisan'dan sonra bize ne soruyor? Anahtar soru gelecek ay. O halde Nisan'dan sonra demek ki hangi ay gelecek? Mayıs ayı gelecek. O halde Nisan değil, Haziran değil. Doğru cevabımız Mayıs ayı. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Dikkatli okumamız gerekiyor. Nisan ilkbahar mevsiminin ayıdır. Düşünüyorum. Evet, Nisan ilkbahar mevsiminin ayı. Bu doğru bir cevap. Buna artı koyuyorum. Nisan yılın 5. ayıdır. Düşünmem lazım. Hemen sayıyorum. Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Bu sorunun B şıkkı yanlış çünkü 4. ay. Evet, bu yanlış. Okuyorum.
C şıkkını Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Nisan ayında kutlanır. Evet, Nisan ayında kutlanır. Bu da doğru. O halde bu sorunun da yanıtı B şıkkı, yanlışı sorduğu için yanlış cevap B şıkkı. Evet. Hangisi bir gün adıdır? A şıkkında Eylül, B şıkkında Ocak, C şıkkında Cuma. Çocuklar baktığımız zaman Eylül ve Ocak ay isimleri ama Cuma, Ocak, Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma bir gün adıdır. O halde Eylül değil, Ocak değil. Doğru cevap Cuma, C şıkkı. Hangi bilgileri takvimden öğrenemeyiz? Altını çizmiş. Öğrenemeyiz diyor. Hemen bakalım A şıkkına. Hangi günde olduğumuzu bunu öğreniriz. Değil mi çocuklar? Evet, hangi günde olduğumuzu takvime bakarak öğrenebiliriz. Günün hangi saatinde olduğumuzu takvimden mi öğreniriz? Hayır, bunu saatten öğreniriz. Bunu takvimden öğrenemeyiz. Hangi ayda olduğumuzu, evet, hangi ayda olduğumuzu takvimden öğrenebiliriz. O halde hangisini öğrenemeyiz? Doğru yanıt B şıkkı. Bugün 2 Nisan Perşembe ise aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır? Yine bizden yanlışı soruyor. Şimdi tekrar okuyorum. Bugün 2 Nisan Perşembe. Burası bizim için önemli bir tarih. A şıkkı diyor ki yarın 3 Nisan Cuma. Yarın 3 Nisan Cuma. Bakıyorum 2 Nisan. Evet, yarın 3'ü olacak, Nisan'ın 3'ü olacak. Perşembe, Perşembeden sonra Cuma gelir. A şıkkına doğru diyoruz. Yarın 1 Nisan Cuma diyor. Yarın 1 Nisan. 1 Nisan geçtiğimiz gün, yani dündü. 1 Nisan Cuma. Bu kesinlikle yanlış. Dün 1 Nisan Çarşamba idi diyor. Bakalım, evet, bugün 2 Nisan. Demek ki dün 1 Nisan. Perşembeden önce de çarşamba geldiğine göre dün 1 Nisan çarşamba. Evet, C şıkkı da doğru. O halde yanlış olan cevap hangisi? B şıkkı yanlıştır çocuklar. Yarın 1 Nisan Cuma yanlış bir cevap. Teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum.